Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Ee, şimdi size kullanmış olduğum, e, kullanmakta olduğum Renault T dört yüz seksen kantar ayarı nasıl yapılabilir ve kantar seçeneğine hangi tuştan ilerleyebiliriz onu göstereceğim. Buyurun hep beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar direksiyonumuzda sağ üstte şurada ayarlar kısmı var. Şimdi şu menüye ayar kısmına basıyoruz. Şimdi burada ne çıktı? Ayarlar gitti. Sürüş konforu var. O sürüş konforu da şu direksiyonun altında şurada bir tuş var arkadaşlar. Bakın. Bak görebiliyor musun şu tuş? Bak şu. Işık vurduğu için şu tuşu bak şu tuşu çevirerek ayara gideceğiz. Şimdi tuşu çeviriyorum. Şöyle yapalım. Sürüş. Okey diyoruz. Şimdi burada seyahat bilgisi var, takograf bilgisi var, yük göstergesi var. Tekrar şu mandanın altındaki şu tuşa basıyoruz, yani okey. Bastım bak. Şimdi kantar çıktı. Kantara buradan girebiliyoruz. Şimdi kantar yaparken bunda arkadaşlar şu dingil, yani tabiri halk dilinde işte A V R dingil, pij dingil diye e, tabir edilir. Bunun yerde olması lazım. Şu anda bir dokuz bir dokuz gösteriyor. Bu yük göstergeleri kantara, kantara girdiğiniz zaman bunu ayarlayabilirsiniz. Örneğin şimdi siz yükünüzü yüklediniz. Ne geldi arabanın boşuna çıktıktan sonra yirmi altı ton. Buradan seçeneklerden yani bir dokuz, iki, üç, dört, beş diye gidiyorum. Bunun ayarını yaptıktan sonra aynı römork, aynı kasaya, damper kasasını kullanıyorsunuz. Buna uyumluysa aynı o da, e, dorsede tekrar bir ayar yapmanıza gerek yok. O ayarla yani üç aşağı beş yukarı e, kalibrasyon farkı olabiliyor. O yanıltabilir bir iki puan ama yani yirmi altı olmaz da yirmi dört yedi yüz, yirmi dört sekiz yüz olur, yirmi dört buçuk olur, o civarda olur. Yani onu takip etmiş olursunuz. E, kantar ayarını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Çıkmak için de tekrar buradan menü kısmına basıyoruz. Şimdi burada e, takograf günlüğü var. Okey diyoruz. Şimdi burada takograf günlüğünü buradan seçebiliyoruz. Ben şu anda çalışmadığım için e, arabam dinlenme süresinde olduğu için bir de kartta takıldı. Onu detaylı olarak daha başka bir zaman anlatacağım ve buradan tekrar çıkıyoruz. Bir daha bastığımız zaman ana, ana ekrana gelmiş olacağız. Hepsi bu arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın. E, görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.